Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ev turu yapıyoruz. Hazırsınız hazır. Ben eve girip geliyorum. İlk başta girişte böyle güzel kostümleri köprü koydum. Böyle disko şeyleri, burada dans etme yeri var arkadaşlar. Dansı çok sevdiğim için bu danstan çıkmıyorum. Burada mutfak var. Süslemedim mutfağı. Sonrasında yukarı katta da salınıyor bunlar arkadaşlar. Sonra şuradan geçiyoruz arkadaşlar. Sonrasında şurada bir tane mutfak göreceksiniz. Orada yemek yapıyorum arkadaşlar. Burada salon var arkadaşlar. Burada özel miktarın kapılarım falan var. Bu arada gerçek özelliği RP'lerde kullanıyorum. Hello Kitty mobilyalarım var arkadaşlar. Sonrasında burada da odam var arkadaşlar. Bu dizayn taktiklerini çok YouTuber'dan gördüm. Bu duvarları önce aldım bu ev. Bu arada like'larım çok. Adım Sweetie, kodum ise görme engelliler için 15 24 7 arkadaşlar. Benimle buradan oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kodum değişti. Hazırsanız evimize girip geliyorum. Geldik arkadaşlar. Bundaki insanlar çok da eski değil. Birkaç hafta önce. Burada bir tane mutfağım var. Mutfağım var. Ay yanlış söyledim. Sonrasında burada bir salonum var. Yemek masası var. Yatak odam var. Duvarları değiştireceğim. Beşikler filan. Banyolarım, küpet filan. Bir de Marinette'in şeylerini koymuşum önce arkadaşlar. İsterseniz bir kıyafetlerimi gösterebiliyorum. Her şeyin ince ayrıntısına kadar göstereceğim. Bunlar benim yüzlerim arkadaşlar. Şunu çok yüzü rüzgarı zoruyla aldım. Bu kadar işte yüzlerim. Kombinlerime gelecek olursak Snap Morning Girl oldukça zengin. Sizin yorumlarınızı alayım bilemedim şimdi. Bu arada Scarlet ve Sunny neden sizi çok sevmesine rağmen altı. Çok değişik. Mistik. Bir kere daha göstereyim arkadaşlar. Çok hızlı gösterdim. Gördünüz. Yoldaş olarak da bunlar var. Çok da bir şey olduğu söylemiyor. Sağ olsun tüm yürüyüşler var. Saçlarım sırada gerçek kralı saçım var. Saçlarım var. Bunlar zaten.
Şu an Yalova'dayız arkadaşlar. Kıyafetleri bu. Annemle biraz kavga ettik şüpheli. Çok kavga ettik. Anneler de nedense her şey. Ay, tişörtlerim falan var arkadaşlar.
Anne.
Bunlar da altlarım var arkadaşlar. Başka. Altlarım bunlar arkadaşlar. Hep bir annem uzak şehir izliyor. Hep bir dertten derde. Bu kıyafet tanıtım videosu gelecek. Part 2'de görüşürüz. Beklemede kalın.